on üzerinden on biri ama ileride çocuğuna kendi anne babasının ismini koymak istiyor ya da sosyal hayatında karakter olarak flörtöz bir yapıya sahip. Abi çok basit değil mi? Değiştiririz çocuğun ismini sonra, bir şey olmaz. <laughs>
Çocuk kendi değiştirebilir bu arada.
<laughs> Aynen.
Bir kere hakkı var ya.
Ama flörtöz olmasını değiştiremeyiz.
Evet.
Flörtöz olmasını değiştiremeyiz, evet.
Flörtöz olması gerçekten sıkıntı ya.
Sıkıntı sürekli sürekli herkese
Sıkıntı yani. Sürekli mavi boncuk mu dağıtıyor?
Evet.
herkese
Ben nasıl
Aynen.
dağıtmasın.
takip edeyim onu?
Kesinlikle öyle.
Evet.
Anne baba koyarız. O herkesin de gönlü olur. Mis gibi geçinir gider. <laughs>
Bir de ismi bir kere koyarsın, bir kere tartışırsın. Diğeri ömür.
Gel otur konuş amına koyayım.
Burada yani anne babasının ismini
Soldakini seçiyoruz.
Kesinlikle bence de.
koyabilir ya.
Evet.
Yani evet, yapacak bir şey yok.
Koyabilir.
Şartı oysa bu evliliğin <laughs> sağlıklı yürümesi için şartı oysa.
Flörtöz olmayacağım ama anne babamın adını koyacağım.
<laughs>
<laughs> Söz veriyorum, flört etmeyeceğim.
E Yani on, on, on üzerinden on biri ise zaten flörtözse evet.
Flörtöz olmak çok rahatsız edici bir şey ya.
Evet, bence de. Evet,
Aynen öyle.
Seninle konuşuyor,
cevabımız belli.
Evet.
başkasıyla konuşuyor cacık.